Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere e, Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız, Ankara Milletvekilimiz Sayın Lütfiye Selva Çam'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Çok kıymetli Son Başbakanımız, değerli Genel Başkan Vekilimiz, Genel Başkan Yardımcılarımız, Grup Başkan Vekilimiz, çok kıymetli M K Y K üyelerimiz, değerli Genel Merkez Kadın Kolları M Y K ve M K Y K üyelerimiz, kıymetli milletvekili arkadaşlarım, değerli belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, değerli otuz dokuz ilçemizden gelen ak kadınlarımız, ak davanın neferleri, ben de hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada ev sahibi olarak konuşuyorum, onu söylemek isterim. Mümkün olduğunca da çok kısa konuşacağım çünkü çok değerli Genel Başkan Vekilimiz, Başbakanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız buradalar ve Sayın Cumhurbaşkanımız bağlanacak. Şunu söylemeliyim, bugün yetmiş beşinci kongremizi tamamlıyoruz. Birlikte yaptığımız, eş zamanlı yaptığımız diğer altı kongremizle birlikte bugün itibariyle seksen bir il kongremizi tamamlayıp sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığımızın kongresini yapmak suretiyle yenilenmiş, tazelenmiş, tecrübeli arkadaşlarımızla, genç arkadaşlarımızın birlik ve bütünlük içerisinde iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmak için çalışmalar yapacak ekipleriyle bugün inşallah yeni bir güne, yeni bir döneme başlangıç yapmış olacağız. İstanbul'da Rabia Başkanımız tekrar biraz sonra aday olacak. Yeni ekibiyle birlikte inşallah güzel başarılara sizlerle, ilçelerimizle, ilçe yönetimlerimizle ve üyelerimizle birlikte güzel başarılara inşallah imza atacak. Tabii İstanbul Türkiye'nin kalbi. Bir Ankara milletvekili olarak, İstanbul sevdalısı olarak bunu söylüyorum. Tabii ki, tabii ki İstanbul nezle olsa biliyorsunuz tüm Türkiye hasta oluyor. Onun için bizler çalışmalarımızı bu bilinç içerisinde yapacağız.
Ve şunu söylemeliyim, bugüne kadar yirmi yıllık AK Parti geçmişinde kadın kollarımızın on beş seçimdeki başarısında kadın kollarımızın, ak kadınlarımızın emeği, duası, gözyaşı, alın teri bugünlere bizi getirdi. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi ayakta alkışlıyorum. Sağ olun, var olun. Bizler az önce il başkanımızın söylediği gibi bir taraftan anneyiz, bir taraftan evladız, bir taraftan kayınvalideyiz, bir taraftan anneanneyiz, babaanneyiz. Ama şunu biliyoruz ki ak kadınlar Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın, Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları. Bizim için en değerli olan şey de Genel Başkanımızın yol arkadaşı olmaktır. Ve kurulduğu günden beri gerek kadın kollarımızı, gerek gençlik kollarımızı kurmak suretiyle gençlere ve kadınlara vermiş olduğu ihtimamı Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız her daim göstermiştir. Bizler bugün dimdik durabiliyorsak, hep bir ilkemiz vardı, diklenmeden dik durur kadın kollarımız diye. Bugün dik durabiliyorsak, bugün onun göstermiş olduğu yolda sapasağlam yürüyebiliyorsak, evimizden, işimizden, aşımızdan fedakarlık edebiliyorsak, Sayın Cumhurbaşkanımızın bizim arkamızda durması, kadın kollarımıza güç vermesi ve yolumuzu açması sayesinde. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da minnet ve şükranlarımızı iletiyoruz. Bizler ak kadınlar olarak aslında ak kadınlar kimlerdir diye baktığımızda Anadolu'da cihana hükmedecek bir devletin toprağını imanıyla mayalayan Hayme Ana'dır ak kadınlar. Bacıyan Nurum'dur ak kadınlar. Eşine, işine, aşına sahip ol diyen Anadolu'da kurulmuş ilk teşkilatın başındaki ba- e, Fatma Bacı'dır ak kadınlar. on beş Temmuz'da şehit olmayı göze alarak e, silahların önünde dimdik duran, evlatları için dimdik duran kişilerdir ak kadınlar. Ve çocuklarından fedakarlık ederek, evlatlarının karnını doyurup onları Allah'a emanet ederek kapı kapı dolaşan ve partimizin daim olması için, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürüyebilmek için hizmet eden kişilerdir ak kadınlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Zamanımız çok kısıtlı, bunu biliyorum. Onun için sözlerimi burada sonlandıracağım. Ama Sayın Başbakanımızın ve e, Sayın Genel Başkan Vekilimizin müsaadeleri olursa biz her il kongremizde bugün dediğim gibi seksen birini tamamlayacağız. Bir ant içiyoruz, bir ahdimiz var. İzniniz olursa biz İstanbul'dan da Sayın Cumhurbaşkanımızın duyacağı şekilde bu yeminimizi yapmak istiyoruz. İnşallah Genel Merkez Kadın Kolları Kongresi'nde de yapacağız bunu. İzniniz olursa ben öne doğru çıkayım ve birlikte inşallah bu yeminimizi yapalım. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Öyle bir seslenelim ki Diyarbakır anneleri bizi duysun. Öyle bir gür sesle yeminimizi yapalım ki Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız bizi genel merkezden duysun. Evet İstanbul, hazır mıyız? Hep beraber ben söyleyeyim, ardından siz söyleyin arkadaşlar. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimiz için, bayrağımız için, vatanımız için, çocuklarımızın geleceği için yılmadan, yorulmadan, azimle çalışacağımıza söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Altıncı olan kongremiz inşallah hayırlara vesile olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Görevi teslim edecek olan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Yeni göreve gelecek arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.